Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Ramazan Bayramı sürecinde uygulanacak olan tedbirler ile ilgili Urfanatik Gazetesi'ne açıklamalarda bulundu.
İçişleri Bakanlığı Ramazan Bayramı süresince alınacak tedbirler ile ilgili 81 il valiliğine genelge gönderdi.
Emniyetimiz, jandarmamızla bayram yoğunluğunun, o bayram sevincinin
Genelge kapsamında Şanlıurfa'da 10 binin üzerinde asker ve polis sahada görev alacak.
birlikte de malumunuz biliyorsunuz seçim saati mahilindeyiz. Buna konuda da gerekli güvenlik
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, 3 günlük bayram süresi boyunca alınacak tedbirlerle ilgili Urfanatik Gazetesi'ne açıklamalarda bulundu.
trafik yoğunluğu olur. Onun için de özellikle bakanlığımız tarafından da yıllardır uygulana gelen bayramın
Vali Ayhan, bayramda personel sayısının 3000'e yakın olacağını belirterek, personel sayımız bayram süresince 3000'e yakın asker ve polis olarak belirlendi. Trafik yoğunluğunun çok olduğu bölgelerde özel tedbirlerimiz var. Havadan denetim yapılacak. Vatandaşlardan uzun yolculuk yapanlar uyarılacak. Her dönemde aldığımız tedbirlerin daha fazlasını bu dönemde de almış olacağız. Hem de seçim olması nedeniyle hareketlilik olacak dedi.
tedbiri almakla birlikte de o bayramın o ruhaniyetine uygun, atmosferine uygun bir şekilde de gerek sevgi evlerimizde, gerek çocuk evlerimizde, gerek huzur evlerimizde olsun, devletimizin bir eli şefkati bu çocuklarımızın başında olan grupları da o heyecanı yaşatıyoruz çocuklarımızın da. Ve aynı şekilde de tüm vatandaşlarımızın işte ibadethanelerimizde olsun, ziyaretlerinde olsun gerekli kolaylıklar, yani bu alanların daha temiz, hijyenik olması konusunda da arkadaşlarımız gerekli tedbirleri aldılar. Urfa'da benim ikinci bayram olacak inşallah. Bayram iklimi Urfa'da çok güzel yaşanıyor. İnşallah ilk Ramazan'ı yaşayacağım. Kurban Bayramı yaşamıştım. İlk Ramazan'da bayramda yaşamış olacağım. Tabii 30 günlük o oruç tutmanın hazzını, huzurunda bayramla da zirveye taşımış olacağız. Ben şimdiden tüm hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı tebrik ediyorum. Bu bayramda bizler şehit ailelerimizi, gazilerimizi,